Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün koronavirüsüne karşı alabileceğimiz basit ama etkili tedbirlerden bahsedeceğim size. Birinci ve en basit önlemimiz ellerimizi tırnak diplerine kadar minimum yirmi saniye olmak şekilde yıkamak. İkinci basit önlemimiz elimizi yetmiş derece ve üstü dezenfektan ile temizlemek. Özellikle toplu taşımadan indiğimizde, binmeden önce falan. Bu önemli. Üçüncü yöntemimiz dezenfektan bulamadığımız anlarda yetmiş derece ve üstü kolonya kullanmak. Yani kolonya ile ellerimizi temizlemek. İçmeyiniz. Dördüncü ve son önlemimiz bu dediklerimin hiçbirini bulamadığınız anlarda antibakteriyel ıslak mendille elimizi güzelce temizlemek. Maske takmak hastalığın bulaşmasını değil yayılmasını önler. O yüzden sağlıklı kişilerin maskeyi kullanmasına gerek yok. Hasta olan kişilerin maskeyi kullanması hepimiz için daha iyi olur. Kendinize iyi bakın.